Mahalle muhtarı olarak gençlerime rica ettim, arkadaşlarımıza e, ormana e, ateş atanı engellemek, ya or, ormanımızı korumak istiyoruz biz. Genelde Manavgat Jandarma Komutanlığımızın bilgisi var. E, kimseye yolunu kesmeden, kimseye saldırmadan güzellikle gördüğümüz plakaları, e, şüphelendiğimiz kişileri bildiriyoruz. Sağ olsunlar. Onlar da gereken e, neyse ilgileniyorlar. Sağ olsunlar. Çok şükür hiçbir ihtiyacımız yok. Gençlerimizden elimizden geldiği kadarıyla yiyeceklerini, içeceklerini karşılıyoruz. Onlar da mutlu ama eksiğimiz çok. Keşke burada iki üç tane devriye arabamız, bir tane bekleyen itfaiye aracımız olsaydı. Bizi daha da rahatlatır, daha da mutlu ederdi ama eksik, eksiğimiz var.
Burada olma amacımız e, tamamen ormanı yaktırmamak. Yani nasıl söyleyeyim? Yani buradaki insanların oksijen kaynağı azalmaması için biz buradayız. Elimizden geleni yapıyoruz. Sabaha kadar nöbet bekliyoruz. Tabii ki kolluk kuvvetlerin, itfaiyenin, belediyenin, muhtarın, herkesin haberi var. Onlar doğrultusunda buradayız. Kolluk kuvvetlerimiz zaten görev yapıyor arkada orman içerisinde. Biz orman dışarısındayız. Yani dışarıdan bir müdahale halinde biz onları bildirmek için buradayız. Ama ormanın iç tarafında kolluk kuvvetler devreye atıyorlar zaten. Ama olması gereken kişiler tabii ki bizler değil, kolluk kuvvetler. Herkes akşam altıdan sabah yediye kadar uykusuz bir şekilde nöbet tutuyor. Hani bu ne kadar devam eder derseniz de bunun sorusunun cevabını inan bana bilmiyorum. Biz kaç kişiyiz? İnan bana sayısı bazen yüz oluyor, bazen otuz oluyor, bazen beş oluyor, bazen yüz elli oluyor. Her yüz metrede bir beşer onar bidonluk sularımız var. Arabalarda yangın söndürücü tüplerimiz var. Zaten bu ilk müdahale için. Zaten geri kalan müdahaleyi de yapan kişi zaten itfaiye olması gerekiyor. Ama buradaki en büyük sıkıntımızın itfaiyenin bir tanesinin hazırlıkta burada beklemediği bir problemimiz var. Yani biliyorsunuz ki çam ağaçlarında kozalak denilen bir bir şey var ve patladığı anda bir dakika içinde tutuşturabiliyor. Bizim amacımız dışarıdan hani bu bölgede bir şey olursa yaktırmamak. Ama içeriden herhangi bir müdahale olunduğunda itfaiye gelinceye kadar ki problem yaşar mıyız? Ciddi anlamda problem yaşarız. Bu en büyük problemimiz. Gündüzleyin asıl önemli konu burası. Ve gündüzleyin Poyraz var, gündüzleyin sıcak var ve gündüzleyin burası bomboş. Bizzat ben gündüzleyin buradan geçtiğimde içeride orman yasağı olmasına rağmen hala tur arabaları, vatandaşlar ve turistlere yönelik hala açık. Yani eğer bir yasak varsa herkese yasak olmalı.
Sadece orada yaşayan vatandaşa yasak olmamalı. Turistlere özellikle yasak olmalı. Özellikle turistler A T V ile çok dolanıyorlar. Buna çok dikkat edilmeli. Ama dikkat ediliyor mu dersen, benim şahsi düşüncem, yirmi dört yıldır burada at binerim ben, dikkat edilmiyor. Türkiye'de bir şey kaybettikten sonra değer bilinen bir ülke olduğumuz için şu an kaybedilmiş bölgelere değer veriliyor. Bayağı yardım var. Bundan yana şanslıyız ama yanmayan yerlere de değer verilirse, yani burada çünkü sabaha karşı insanların sayısı azalıyor. Ve insanların sayısı azaldıktan sonra insanların uykusu geliyor ister istemez ve burada insan sayısı azalıyor. Yani burada bizim tek istediğimiz şey insanlardan yanmayan yerlere de destek verelim. Yani illa yanan yerler Batı Toroslar ya da Toros Dağları ya da diğer güzel yerler değil. Burası şehrin içinde bir yer. Burası yanarsa turizmin kalbi yanar. Biliyorsunuz ki Türkiye'de en iyi turistik alan dünyada Türkiye. Türkiye'nin de Antalya Manavgat seçildi ve Manavgat'ın burası aynı Oymapınarı gibi Sorgun Çamlığı da kalbidir. Yani asıl kalbi öldürmeyelim. Çünkü şehir içinde burası. Burası yanarsa oteller yanar. Oteller yanarsa turizm biter. Çünkü deniz kalıyor sadece. Çevre otellerden bazı otel arkadaşlarımız sağ olsunlar güvenliklerini kendi bölgelerinde tutuyorlar. Ama ne kadar tutuyorlar tabii ki bu bilinmiyor. Çünkü biz yarım saatte bir, bir saatte bir devreye attığımızda görüyoruz. Tutan oteller var. Gerçekten işini ciddiye alan oteller var. Ama aksine işini ciddiye almayan oteller de var. Benim tek istediğim şey orman çevresi bir bariyer şeklinde kapatılırsa insanların buraya girilmemesi gerektiğini ya da bir uyarı levhası tarzında bir şey koyulursa bunlar çok önemli olunur. Ama burada hiçbir uyarı levhası ya da ormanların girilmemesi gerektiğiyle ilgili hiçbir yazı yok. Yani biz vatandaşlar uyarıyoruz ve biz vatandaşlar uyardığımızdan dolayı da çok ciddi anlamda problemler çekiyoruz. Çünkü insan geliyor, yabancı plaka geliyor, abi işte durma burada, hani yasak diyoruz. Ya sana mı soracağım dedikten sonra yani bir kolluk kuvvet olmadığın sürece yeterli müdahale edemiyorsun. Ve herhangi bir tehlike esnasında kolluk kuvvetleri aradığımızda da en büyük sıkıntı bu. Sen kolluk kuvvet değilsen neden durduruyorsun? E peki biz durdurmayacaksak sen neden burada yoksun? E biz buradaysak sen bize niye yardımcı olmuyorsun sorusu geliyor insanların aklına. Burada vatandaşla kolluk kuvvetleri arasında bir çekişme oluyor ister istemez. Bizim istediğimiz kolluk kuvvetlerden bize yeterince destek gelinmesi. Çünkü biz burada gerçek anlamda insanlarla tartışmaktan zorlanıyoruz. Çünkü burası kaçış yolu olduğu için ormanda, virajlar dolu olduğu için alkollü süren de çok, normal kaçan da çok. Bu konuyla ilgili bize yardımcı olurlarsa çok ama çok seviniriz.
Ich äh, bin ausgewandert vor einiger Zeit hierher und äh, ja, jetzt hat das, das schwere Schicksal uns getroffen von den ganzen Waldbränden et cetera. Und natürlich will ich auch das Gebiet, wo ich mich jetzt hier befinde, wo ich mir was aufgebaut habe, beschützen mit aller Kraft, die ich habe.
Olası bir sabotaja karşı yangını önlemek adına arkadaşlarımla birlikte nöbet tutuyoruz. Tatile gelmiştim ve tatilimin sonuna kadar da sabaha kadar burada nöbet tutacağız arkadaşlarımla. Bu şekilde yangının önüne geçmeye çalışıyoruz.
Dört tane aldım. Siz nasılsınız?
Abi ya. Ben gidiyorum, ben yapacağım.